Çocuk bir gün eve gelmiş ve annesine bir zarf uzatmış. Anne, bunu öğretmenim sadece senin okuman için verdi. Anne zarfı açmış, içindeki kağıdı okumaya başlamış ama ardından gözyaşlarını tutamamış. Çocuk çok merak etmiş. Anne ne oldu demiş. Annesi biraz kendini toparlamış. Oğlunuz çok zeki ve bu okul onun için çok küçük, onun için yeterli öğretmenimiz yok. Lütfen onun eğitimiyle kendiniz ilgilenin yazıyor oğlum demiş. Aradan tabii ki çok uzun yıllar geçmiş, çocuk büyümüş ve bir gün vefat etmiş. Annesi vefat etmiş, çocuk vefat etmemiş tabii ki. İşte o çocuk eski eşyaları karıştırırken çekmecenin bir köşesinde eski bir zarf bulmuş. Tabii hemen tanımış. Zarfın üzerinde ilk gittiği okulun adı yazmaktaymış. Merak etmiş ve açmış. Kağıtta aynen şunlar yazmaktaymış. Oğlunuzun öğrenme sorunu var. Derste sürekli dikkati dağınık. Sürekli dalgın. Lütfen çocuğunuza başka bir okul bulun. Şu an tüylerimin diken diken olduğunu hissediyorum. Bu ifadeleri okuyan adam ne yapmış biliyor musunuz arkadaşlar? Saatlerce ağlamış ve tarihe şu notu düşmüş. Ben Thomas Alva Edison, bir anne tarafından yüzyılın dahisi haline getirilen aptal bir çocuk. Arkadaşlar, şimdi sizlere çocuk eğitiminde biliyorsunuz hem ilkokul öğretmenliği hem ilkokul müdürlüğü hem ortaokul öğretmenliği hem ortaokul müdürlüğü hem lise öğretmeni hem lise müdürlüğü yapmış olarak şimdi sizlere çocuk eğitiminde bazı püf noktaları anlatacağım. Dikkatle dinlemenizi rica ediyorum. Çocuk üzerindeki disiplinin üç temel ilkesi var arkadaşlar. Davranışta örnek olmak, anne babanın söz birliği ve işbirliği yapması, tutarlı, sabırlı ve kararlı olmak. Çocuğunuza sözlerinizle değil, davranışlarınızla örnek olun. Bilin ki çocuklar sözlerden çok davranışlardan etkilenir. En iyi nasihat, en iyi örnek olmaktır. En başta bilinmelidir ki her çocuk özeldir, tektir, biriciktir. Öncelikle çocuğunuzu kendine özgü bağımsız bir birey olarak görün. Çocuğunuzu sizin istediğiniz gibi değil, kendi olduğu gibi kabul edin. Böylece çocuğun en iyi kişi, yani kendisi olmasını sağlamış olursunuz. Çocuğunuza birebir özel zaman ayırın. Onunla ilgilenin. Birlikte kaliteli zaman geçirin, paylaşın, oynayın. Ortak faaliyetler yapın. Bu ona sevildiğini ve değerli olduğunu hissettirecektir. Çocuğunuzu dinlerken Ona etkin dinleme dediğimiz dinleme ile gerçekleştirin o dinlemeyi. Çocuğunuzu dinlerken başka şeylerle meşgul olmayın. Yüzüne bakın, göz teması kurun ve aynı hizada olmaya dikkat edin. Onu önemsediğinizi ona hissettirin. Dinlendiğini düşünen her çocuk, hatta her çocuk değil her insan kabul edildiğini ve sevildiğini düşünür. Çocuğunuzu ilgilendiren kuralları onunla beraber koyun. Onunla beraber alın. Kural koyacaksınız, kanun koyacaksınız. Göreceksiniz ki birçok şey sorun olmadan çözülecektir. Çocuğunuzun olumsuz yönlerini görüp eleştirmek yerine ne yapalım? Olumlu yönlerini ve başarılarını ön planda tutalım, ön plana çıkaralım. Her çocuğun yeteneği farklıdır. Evet, herkesin yeteneği farklı. Çocuğunuzu kardeşleriyle ya da diğer başka çocuklarla asla kıyaslamayın. Onun diğer çocuklarla kıyaslanması kendini değerli bir insan olarak görmesini engeller. Bu kıyaslamalar çocuğun kıyaslanan çocuğa veya kardeşine düşman olmasını sağlamaktan başka hiçbir işe yaramaz. Devam ediyorum. Hızımı aldım, gaza geldim biraz da. Çocuklar çok enerjik ve hareketlidir. Hepimizin çocuklarında vardır. O, hiperaktif mi deriz? İşte benim çocuğum çok hareketli deriz. Başka başka tanımlarda da bulunuruz ama genelde olumlu tanımlarda bulunalım. Onlara güvenli bir ortam hazırlayarak koşup oynamalarını, atlayıp zıplamalarını ve benzeri. Yani sportif hareketlerle enerjilerini boşaltmalarını sağlayın. Çocuklar merakla sorular soracaktır. Bırakın sorsun ya. İcat çıkartma diye bir şey vardı eskiden. Niye çıkartmıyor ki? İcat çıkarsın, bırakın. Çocuğun sorduğu bu sorulara doğru, basit ve sade şekilde <clears throat> mutlaka cevaplar verin. Eğer çocuğun soru sorması engellenirse ileride dikkat, lütfen dikkat, hiçbir şeyi merak etmez. Evet, çocuğun merak duygusunu törpülemeyin. Çocuğun ileriki dönemlerdeki akademik başarı da vallahi direkt buna bağlıdır. Çocuğunuzla arkadaş olmaktan ziyade etkili anne baba olun. Nasihatçi değil. Yani nasihat etmek de güzeldir. Yani kötü değildir ama refakatçi olun. Hayatı boyunca birçok arkadaşı olacak zaten ama onun bir tek anne babası var. Çocuğumuzla arkadaş gibi izlemeyin ya. Onun arkadaşa ihtiyacı yok. Onun anne babaya ihtiyacı var. Çocuğunuzla ilişkinizde itaat etme değil, birlikte çalışma yaklaşımı çok önem vermeniz gereken en önemli değerdir. Hani aşağılamak, suçlamak, eleştirmek, kıyaslamak, cezalandırmak yerine sabırlı, anlayışlı, hoşgörülü bir şekilde ona yaklaşın. Onu cesaretlendirin. Ondan kapasitesi üstünde verim beklemeyin. Anlaşılıyor değil mi anlatmak istediklerim?
Tamam peki. <clears throat> Çocuğu isteksiz yapan sebepleri bulmaya, anlamaya çalışın. Hani bazen ders çalışmak istemeyebilir, oynamak istemeyebilir, aileyle iletişim kurmak istemeyebilir, kendini kapatabilir. Bu sebepleri bulmaya çalışın, anlamaya çalışın ve dinleyin. Kendinizi bir onun yerine koyarak onu bir anlayın, bir empati yapın. Çocuğunuzu sen diliyle değil, ben diliyle dinleyin. Örnek vereyim. Yani çalışmıyorsun, sorumsuzsun, tembelsin. Bu ne? Sen dili. Demek yerine çalışmadığın zaman ben çok üzülüyorum. Aslında hak etmediğin halde kötü not almış oluyorsun. İşte bu da ben dili. Yani sen dili değil, ben dilini kullanalım. Çocuk eğitimindeki başarının en önemli ilkelerinden biri de kurallarda kararlı ve tutarlı olmaktır. Bir karar alıyorsunuz, değiştiriyorsunuz. Bir karar alıyorsunuz, değiştiriyorsunuz. İstikrarsız bir ortam oluşturuyorsunuz. Hayır. Aile ortamında hem anne baba olarak birbirimize hem de çocuğumuza şiddet ve saldırganlık örneği sergilemeyin. Zinhar. Sonra o çocuklar sizden öğrendiğini aynen yarın evleneceği zaman eşine ya da okul ortamında ya da dışarıda akranlarına uyguluyorlar. Sonuç odaklı değil, süreç odaklı davranın. Yani sadece sonucu değil, gayretini ve çalışmasını da destekleyin, ödüllendirin. Çocuğun yanında okulu, öğretmeni eleştirip tartışmayın. Böyle davranışlar çocuğun okuldan ve öğretmeninden soğumasını sağlıyor. Başka bir işe yaramıyor ha, emin ol. Çocuğu korkutmayın. Çocuğa fazla baskı uygulamaktan kaçının. Kesinlikle dayak gibi bedeni cezalarda bulunmayın. Çünkü problemleri çözmek için dayağı kullanırsanız çocuk büyüdükçe dozu arttırmanız gerekebilir. Öyle bir gün gelir ki bünye bu dayağı kaldırmayabilir. Evden kaçma. Allah göstermesin. Zararlı madde kullanma, size karşı gelme, hatta hepimizden uzak olsun, intihar gibi durumlarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Aman ha. Ailevi problemlerinizi çocuğunuzun yanında kesinlikle tartışmayın. Aile problemi, o sizi ilgilendirir. Çocuğun yanında bunu konuşmayın. Kendi aranızda konuşun. Sizin yapmış olduğunuz tartışmalar çocukta güvensizlik ve endişe duygusu oluşturuyor çünkü. Çocuğun her isteğini ne yapıyorsunuz? Bazen karşılıyorsunuz. Her istediğini alıyorsunuz. Sonra onlara tutamayacağı sözler veriyorsunuz. Her istediğini almayın, hayır demeyi bilin ve tutamayacağı sözleri vermeyin çocuğunuza. Söz verdiyseniz mutlaka yerinize getirin. Çocuğunuzu ne kadar sevseniz dahi ona karşı kararlı ve kesin davranışlar sergileyin. Eğer çocuğunuza tutarsız davranışlar sergilerseniz çocuk size karşı bir bocalama yaşayabilir. Hem de sizin bu zafiyetinizden faydalanmak isteyebilir. Çocuklar Hayatı deneme ve taklit yoluyla öğreniyorlar çocuklarımız. Deneme ve taklit. Bu nedenle çocukların oyun oynamalarına, arkadaşlık ilişkileri kurmalarına mutlaka izin verin. Ama arkadaşlarını da takip edin. Onu sürekli korumayın. Ama çok da serbest bırakmayın. Kontrollü denetim sağlayın. Aşırı koruyucu bir ailede yetişen çocuk yaş olarak büyükse dahi çocuksu davranışlar sergilemeye devam eder. Güvensiz olurlar. Anne babaya bağımlı olurlar. Çocuğunuzla bağırarak konuşmayın. Bunun nedeni çocukların bağırarak konuşulanları dikkate almamaları, içten dinlememelidir. Sizi dinlemiyor. Siz zannediyorsunuz ki o beni dinliyor. Bağırdım yaptı. Hayır, yapmıyor. Dinlemiyor sizi. Çocuklara yumuşak ses tonuyla. Sanırım şu an benim yaptığım gibi ben yumuşak konuşuyorum değil mi şu an? Evet, <laughs> yumuşak yumuşak anlatıyorum yani en azından. Yumuşak ses tonuyla ve kesin ifadelerle söylenenler ne yapar o çocukta? Çok daha fazla iz bırakır. Çocuklarınız kavga ettiğinde hemen hakemlik yapmaya, bir suçlu aramaya çalışmayın. Ya eline silahı alıyor, eline bıçağı alıyor, eline Allah korusun başka bir şey alıyor. Çocuk başka bir çocukla kavga etti, dışarı çıkıyor. Cinayet işleyen insanlar var ya bunun için. Bir dinleyin bakalım ya. Çözüm yolları bulmaya çalışın. Hani buna dönük tedbirler alın. Ya çocuklarınızı korkutarak, sindirerek, suçluluk duygusu aşılayarak yetiştirmeyin. Yanlış davranışlarını hemen ne yapmayın? Cezalandırmayın. Suçundan daha büyük rencide edici cezalar da asla vermeyin. Çocuklarınızın sorunlarına mutlaka mantıklı ve doğru cevaplar vermeye çalışın. Sorduğu sorular karşısında bu da sorulur mu canım? Sen bunu biliyor musun? Gibi ifadeler kullanarak soru sorma şevkini kırmayın. Soru sorma şevki kırılan çocuğun aslında öğrenme azmini kırmış oluyorsunuz. Kuralları hemen öğrenmesini sağlamaya da çalışmayın. Bazı kurallar koyuyorsunuz. Çocuğun hemen ona uymasını ve onu uygulamasını istiyorsunuz. Biraz zaman verin. Kurallara uymuyor diye hemen çocuğunuzu cezalandırmayın. Bu tür anne baba davranışı çocukta yalan söylemeye neden olabilir. Çocuğunuz eğer sizi çok kızdırıyorsa hemen sinirlenmeyin. Ona kızabilirsiniz ama asla onu ne yapmayın? Aşağılamayın. Küçüktür, anlamaz. O zamane çocukları var ya, neleri anlıyorlar. Küçüktür, anlamaz diye düşünmeyin. Neleri anlıyorlar deyince hemen aklınıza olumsuz şeyler gelmesin. Çok zekiler, o anlamda söylüyorum. Sizin bu aşağılamanız karşısında o da sizi başkalarının yanında güç durumda bırakabilir. Çocuğunuza haksızlık yaptığınıza inandığınız bir durum olduğunda bunu ona açıklamaktan Ondan özür dilemekten çekinmeyin. Ne kadar az kullanıyoruz ya özür dilemeyi, teşekkür etmeyi. Özür dileyin ya. Çocuğumdan ne özür dileyecekmişim demeyin. Çocuğunuzdan örnek çocuk olmasını beklemeyin. Çünkü o da size örnek anne baba olmanızı isteyecektir. İstemiyordur veya. Siz örnek istiyorsanız o da sizin iyi anne baba olmanızı isteyecektir. O yüzden bu dengeyi iyi sağlayın. Sadece ona karşı sevecen, anlayışlı ve sevgi dolu olmanızı bekliyor bu çocuklar. Şunu hiç unutmayın. Çocuklarda uyum sorunları ve davranış bozuklukları kendi kişiliğinden oluşmaz. Bunun üç nedeni olabilir. Bu ya aile, ya okul ya da arkadaşları ile ilgili yaşadıklarıdır. Çocukta değil, kendinizde suç arayın. Çocuğunuza zorla yemek yedirmeye çalışıyorsunuz. Bunu çok yapıyoruz. Yemek yedirirken rahat davranın. Sağlıklı yiyecekleri alternatif olarak çocuğunuza sunun. Sofraya onun istediği yemekleri koymaya da özen gösterin. Yemek saatinden önce abur cubur şeylerle karnını doyurmasını engelleyin. Çocuklarınızın şiddet duygusunu vardır yani her çocukta atmak, tutmak, kırmak, hoplamak, zıplamak, bağırmak. Şiddet duygusunu bastırmayın. Duygularını size açmasına fırsat verin. Duygularını size aktarırken çocuğu eleştirmeyin. Eleştiri çocuğun duygularını sözle dışarı vurmasını engelleyebilir. Duygularını dışarı vurmayan çocuksa, dikkat lütfen, bunu şiddet olarak arkadaşına, çevresine, hatta kendisine yapabilir, yansıtabilir. Anne ve baba olarak ortak kararlar alınız ve davranışlarınızda her zaman doğru ve tutarlı olun. Anne ve baba arasındaki çelişkili davranışlar çocuğun bocalamasına ve çatışma yaşamasına neden olacaktır. Bu dönemde çocuklar cinsellikle ilgili size zaman zaman sorular soracaklardır. Sorsunlar. Onların cinsellikle ilgili soracakları sorulara hazırlıklı olun. Yalın bir şekilde ama dürüst olarak sorularını cevaplamaya özen gösterin. Ilımlı ve eleştirel olmayan yaklaşımınız onun bu bilgileri dışarıdan, lütfen dikkat, yanlış olarak almasının önünü kesecektir. Çocuğun okul başarısı için öğretmen ve okul ile iletişim içinde olunuz. Çocuğa bol ve pahalı oyuncak almakla onu okula göndermemek ile ilgili sorumluluklarınız hiç bitmeyecektir. Çocuğunuza karşı ceza ödül dengesini sağlam kurun. Bunun formülü şudur. Bakın net bir formül vereceğim şimdi size. Ceza neyin yapılmayacağını söyler, ödül de ne yapılırsa daha iyi olacağını gösterir.
Oldu mu? Yani mümkün olan her durumda siz ödülü tercih edin. Çocuğunuza yaşına uygun başarabileceği görev ve sorumluluklar vererek girişimciliklerini destekleyin. Başarmaları için her türlü yardımı yapın, desteği verin. Bu onun kendi yetenek ve potansiyelini ortaya çıkarmasını sağlayacak, özgüvenini arttıracak, başarma duygusunu pekiştirecektir. Ama asla işi onun yerine kendiniz yapmayın. Yani ödevlerini falan kendiniz yapmayın mesela. Çocuklarınız size çok şey öğretebilir. Bakın o sizden ne kadar çok şey öğreniyorsa siz de ondan çok şey öğreneceksiniz. Onu bir izleyin, bir bakın bakalım ya. Vallahi izleyin, çocuklarınızı izleyin. <laughs> Öfkeli bir anınızda çocuğunuza ceza vermemeye özen gösterin. Çünkü öfkeniz geçince çocuğun davranışına bakışınız da farklı olabilir. Bazen ne oluyor o zaman? Bazen iş işten geçmiş oluyor. Yani ez cümle arkadaşlar, çok uzattığımın farkındayım ama çok önemli bir konuydu bence. Bunu video olarak yayınladığımızda da çok istifade eden insanlar olacağı kanaatindeyim. Arkadaşlar, bakın bir kez daha söylüyorum. Ben hem sınıf öğretmenliği yaptım, hem ilkokul müdürlüğü yaptım. Hem ortaokul öğretmenliği yaptım, hem ortaokul müdürlüğü yaptım. Hem lise öğretmeni hem lise müdürlüğü yaptım. Bu konudan az buçuk anlıyorsam, lütfen şu söylediklerimi, bunu video olarak yayınladıktan sonra tekrar tekrar bir dinleyin, şöyle bir gözden geçirin. Çocuğunuza karşı arkadaşlar en çok da sevgi veren, sevgi dolu bir ortam, değer veren, değer dolu bir ortam, güven veren, güven dolu bir ortam, anlayışlı, hoşgörülü bir ortam oluşturun ve böyle anne babalar olun. İnşallah çocuklarınız vatana, memlekete, millete, devlete, ailesine, inançlarına faydalı, başarılı, kendini gerçekleştirmiş, özgüvenli ve harika çocuklar olurlar.